H D P hem Kürtlerin hem de bunun dışında işçi, emekçi ve ezilen tüm halkların umudu olma potansiyeline sahip bir parti olarak görüyorum ben. Türkiye'de emek demokrasi güçlerinin bir çatı altında birleşmesinin bir zeminini oluşturma potansiyeli olan parti olarak görüyorum H D P'yi. Bu açıdan çok önemli bir e, misyonu var. E, aslında tüm siyasi partiler, diğer e, bloklar H D P'nin bu misyonunu anlayıp buna göre bir e, çizgi e, oluşturabilirlerse kendi siyasetlerinde hem Türkiye demokrasisi açısından da çok önemli bir yol oluşacak e, diye düşünüyorum. E, ben kendi açımdan H D P'yi Türkiye demokrasisi açısından önemli bir tampon parti olarak görüyorum. En önemlisi işçi emekçilerin kendilerini ifade edebilecekleri, örgütlenme alanı yaratabilecekleri bir zemin e, olması itibariyle H D P çok önemli bir e, güce sahip. E, Türkiye'de bu karanlık dönemin aşılması açısından e, hem yoksulluğun hem bu kadar baskı döneminin sona ermesi ve yeni bir dönemin, gerçekten demokrasi diyebileceğimiz bir dönemin açılması açısından önemli bir konum ve misyon oluşturuyor. Genel kurul da aslında bunun simgesi. E, Türkiye'nin her yerinden insanlar akın akın H D P kongresine aktılar ve coşkuyla H D P'de bütün yapılan bu baskıya, tutuklamalara, gözaltına rağmen e, H D P'nin bir potansiyeli olduğunu çok açık bir biçimde ortaya koydular, coşkuyla ortaya koydular. Bu son derece önemli. E, Kürt sorunu devlet açısından her dönem e, hem milliyetçiliğin hem iktidarın korunmasının bir aracı olarak iktidar sahipleri tarafından kullanılıyor. Yani Kürt sorununda şiddet uygulayarak bastırma, bununla birlikte milliyetçi bir dalga yaratarak iktidarı elde tutmanın araçlarından bir tanesi ola geldi hep Kürt sorunu. Şimdi H D P de hem bu Kürt sorunuyla bağlantılı olması itibariyle hem birinci sorunuzda söylediğimiz misyonu itibariyle, yani gerçekten emekçilerin örgütlenebileceği bir alan olması itibariyle e, iktidar açısından önemli bir e, risk teşkil ediyor aslında. E, hem e, sahip olduğu seçmen potansiyeli, seçmen potansiyelinden daha önemlisi olası seçmen ulaş, ulaşması olası olan diğer seçmen kitleleri dikkate alındığında H D P büyük bir risk oluşturuyor. Dolayısıyla hem genel iktidarı tutmak açısından hem Kürt sorununa yönelik iktidarların tavrı hem bunu söylediğimiz bu misyon nedeniyle H D P'ye yönelik tavrı seçimler açısından belirleyici bir yol. İktidarı sağlamlaştırmak için ve elde etmek için iktidar H D P üzerinde, H D P seçmeni, H D P çalışanları üzerinde baskı uygulayarak iktidarını elde tutmaya ve güçlendirmeye çalıştı. Yeni seçim döneminde de bu, bu yolla yürüyor. Yani baskıyı artırarak hem kendi seçmen kitlesini milliyetçilik üzerinden konsolide etmeye çalışıyor.
hem de bu H D P'den uzaklaşmayı sağlayacak bir yöntem izlemeye çalışıyor. Fakat buna rağmen e, şey durdurmak mümkün değil. Yani baskıyla bir kitlenin sonsuza kadar durdurulması olasılığı yok. H D P'de hiç başaramadı devlet bunu. E, H D P öncesi partilerde de kapatmalar, gözaltılar, tutuklamalar etkili olamadı. Bu kez de olmadı. Çünkü e, şu e, işçi ve emekçilerin de partisidir demiştik H D P'ye. Bu potansiyel yeniden onu sahiplenebilecek kişileri üretiyor. Üretecek bundan sonra da. Dolayısıyla baskıyla durdurma olasılığı yok. Son H D P kongresi bunu gösterdi. Her şeye rağmen, yoksulluğa, baskıya, bütün e, eziyete, bütün zorluklara rağmen e, partiye sahip, sahip çıkmaları halkların son derece önemli. E, bin dokuz yüz doksan dokuzda Türkiye'de ilk İmralı tecridi başladığında arkasından gelen şeylerin işareti olarak görülmesi gerekiyordu ama e, ne yazık ki o dönemde sadece sanki e, Abdullah Öcalan'ın tecridi ya da H D P ya da Kürtlerin sorunuymuş gibi e, algılandı çoğu kesim tarafından. Onun ardından iki bin yılında tüm cezaevlerini, Türkiye tüm cezaevlerini e, kapsamına alan büyük bir operasyon yapıldı ve bu katı tecrit tüm cezaevlerine yayıldı. Ama şimdi görüyoruz ki artık cezaevlerinden aşan tüm toplumu sarmalayan bir tecrit durumu söz konusu. E, gerçekten demokratik adımlar atılması e, yönünde bir irade oluşacaksa e, İmralı'da da bir ne, ne şekilde bir açılım olacak onu bilemiyorum. Açılım olması gerekiyor. E, bu bizim için yeterli mi? Elbette değil. Çünkü günlük dönemsel çözümler, tampon çözümler, tampon çözüm gibi görünen bazı e, hamleler e, sorunu ortadan kaldıracak yöntemler değil. E, bizim sorunumuz aynı zamanda İmralı tecridi ortadan kaldırması aynı şekilde ortadan kalkacak sorun. Yani biz demokratikleştikçe İmralı tecridi ortadan kalkacak. Türkiye'deki demokrasi geliştikçe İmralı tecridi ortadan kalkacak. E, bunun için iki tane yöntem var. Bir tanesi gerçekten demokrasi güçlerinin barışa inanan, demokrasinin gelişmesine, halkların birliğine inanan güçlerin bir araya gelerek hem tecritin ortadan kaldırılması hem de başta Kürt sorunu olmak üzere demokrasiye dışı tüm uygulamaların ortadan kaldırılması, çözüm üretilmesi için birlikte talepte bulunmalı, hamle yapılması, bunun için mücadele yürütülmesi gerekli. Bunun için de biz öncelikle talepte bulunmalıyız tabii ki. Ve bunun yollarını açacak bir mücadele ağı geliştirmeliyiz, mücadele yöntemi geliştirmeliyiz. İmralı tecridinin kalkması bizim tecritimizin de hafiflemesi anlamına gelecektir. Cumhur İttifakı, bunun karşısına alternatif olarak çıkan Millet İttifakı da sonuç olarak aynı yöntem, benzer yöntemler uygulamak zorunda kalacak bir e, blok olması nedeniyle soruna çözüm üretme şansına sahip olamayacak. Bizim sorunumuzu, Türkiye halklarının sorununu çözecek e, güç ne yazık ki orası da değil. Başka bir seçenek, dolayısıyla üçüncü seçenek, H D P bu seçenek içerisinde Türkiye'de ezilen geniş halk kesimlerinin, işçinin, emekçinin, yoksulluğun, ezilen tüm sınıfların, kadınların, e, ezilen tüm kesimlerin kendisini ifade edeceği bir başka blok olmak zorunda. H D P bu blok içerisinde kendini ifade edebilecek bir parti, kendini konumlanacak bir parti ve bulunduğu misyon itibariyle de bu şekilde örgütlenebilecek tüm diğer yapıları bu bileşen içerisinde bir araya getirme şansına sahip bir parti. Kongreden ortaya çıkan tablonun bunu yaratma potansiyelini işaret ettiğini de düşünüyorum. Kongreye her şeye rağmen yüreğini koyan, e, aklını koyan, emeğini koyan herkese çok e, şükran ve saygı iletmek istiyorum. Umarım hep birlikte yeni dönemi aydınlık bir sürece, aydınlık günlere çıkarabiliriz.